Hava atışı yapıldı. McCowan kazandı hava atışını ve ilk hücum OGM Ormanspor'un. Şimdi Sevgi Asena arkasında post-up oynamak istiyor. Onun yanından rahat sıyrıldı. Bonner yeniden Tiffany Hayes dribbling kesmişti. Şimdi o pası yeniden aldı. 6 saniye kala aynı noktadan forvetten, sağ forvetten üçlüyü buluyor. Robinson şimdi köşeden 3 sayılık atış, isabet geldi. Şimdi Esra yeniden Nika Baric. 3 sayılık atış, isabeti buluyor Nika Baric. Bir kez daha Bonner. Bonner pozisyonu zorladı. Basket faulü çıkartıyor Bonner bu sefer. Esra yeniden Baric. Baric potaya gitti. McCowan üzerine aldı. Şimdi Esra içeride bomboş kaldı. Baric takımını oynatıyor. Tuana Lucet. Lucet çok güzel girdi. McCowan'a pası, basket faulü. Tiffany Hayes. Şimdi Bonner içeride Fagbenle'ye. Fagbenle'nin basketi. McCowan savunmada geri koşamadı. Tuana Lucet. Lucet turnikeyle basketi atıyor. McCowan da kenara gelmişken şimdi Daniel Robinson'dan sonra Lucet'e bir üç sayılık atış daha, isabet geliyor. Soğana Lucet. İçeride Bonner. Şimdi dışarı çıktı. Fagbenle perdeye geldi. Gökçen'i perdeyle durdurdu. Baric. Bonner. 3 sayılık atış, isabet geliyor. Bonner'ın üçlü. Bonner. Bonner. Fagbenle ile güzel oyun. Fagbenle'nin basketi. Son 6 saniye Bonner. Sonra Lucet arkasına aldı. Bonner dışarıya. Fatma Nur 2 saniye kala. Fatma Nur isabeti buluyor. Fatma Nur Karakaş isabeti buluyor. Fatma Nur Karakaş kendisi atabilirdi. Boştu. Atamadı. Gökşen Nikabar için üzerine gitti. Basket faul. Robinson hızla geldi. Tanya Robinson basketi attı. 2'de 2 geldi. Sevgi topu aldı. Damla Gezgin. Damla. Uzak mesafeli bir atış Damla'dan, panyalı bir üçlük geliyor. Ve hemen faul geldi. Robinson topu getirdi. Robinson, Damla bir kez daha. Bir üç sayı atışı daha Damla'dan. Bu sefer olmadı. Dönen topu alma çabası Robinson'da kaldı. Robinson'ın atışı kaçıyor. Robinson'ın atışı kaçıyor. Ve maç sona erdi. Maç sona eriyor. 96-93.